Yeah, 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 yeah Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Baba çal bizi çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal Tarçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan Para verme lan sen devam yani yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan. lan Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Boz. Örsüm şeker gibi şokola marmelat Yum. Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı Boz. Ama akalım Go. Arabaya bindim bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı Takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım Konuşulur rapileri geri, geri. Kelimenin sana geri verir. Fero. Belineli baba gibi serin. Kanım. Bu gece de bana geli verin. Canım. Çıkın bana geli verin. Bugün hava serin dedim dibine geç. Hadi şöminenin. Oh, Sıcak oldu dedi gibi nelin. So Spotu da açar emin emin. Oh fuck. Eski okul dedi adım Mihriban. Mihriban. Seviyorum hem silim Türkçe rapte yeni nesil biri var. <laughs> dedi büyük olsun seviyorum.